Öldüm bakmadığım zevk almadı bugün. Tamam benden bu kadar, ne yaparlarsa yapsınlar.
O kadar anneciğim. Bırak baksınlar başlarının çaresine.
Aa, anneciğim dedin.
Evet anneciğim, ne oldu?
Çoktandır söylemiyordun da nasıl oldu? Sende bir şey var bugün.
Var anneciğim var. Nasıl anladın hemen? Vallahi senden korkulur.
Zeynep'le mi buluştunuz?
Öyle güzel şeyler konuştuk ki. <laughs> Ha buldum. 125 milyona.
Nerede oğlum?
Caddebostan.
Oralara pek gitme.
180 metrekare ama.
Olsun. Fazla büyük de yaramaz. O kadar eşyamız yok.
Kalorifersiz o ev, okuma.
En az kira 125-150 milyon, duyuyor musun Şükrücüğüm?
Haraptır onlar da Nazan. Kalorifersiz. Onarım ister, boya ister.
Olur mu canım, yaptır da verirler artık.
Herkes biz mi Nazan? Vallahi bu Sedat yaşıyor. Utanmasa boya parası bile bizden kesecek. Konuşacağım onunla.
Bu nasıl bir dinleyin. Erenköy'de.
Oku sevgilim.
Aa dur abla dur. Bu tam size göre. Dubleks 100 metrekare lüks.
Evet.
Aa olmadı. Japonlara kiralıkmış.
Japonlara mı? Artık Japon'a, İtalyan'a ayrı mı kiralık evler?
Öyle baba.
Dalga geçilecek zaman değil Ali, doğru dürüst bakın şuna.
Evet oğlum. Gariban buldun sen de bizi. Ciddi bir şey konuşuyoruz şurada.
Okuyorum. Erenköy'de Bağdat'a yakın.
Aa Bağdat'a kadar gitmeyin be abla. Clinton operasyon falan düzenler.
Clinton önce kendi uçkurunu çeksin oğlum.
Bak bir okutmadılar kıza, görüyor musun? Ali yeter.
Rahat durun oğlum.
200 metrekare ultra lüks.
Oo çok bu fiyatı.
1250 dolar.
Düşünebiliriz.
Ne? Düşünebilir misiniz? Tebrik ederim. Sen ne kadar kazanıyorsun da ayda 1250 dolar kira vermeyi göze alabiliyorsun evladım?
Vardır elbet bir düşündükleri Şükrücüğüm.
Var bir şeyler efendim. Bir televizyondan şov teklifi var mesela. Parası da fena değil. Gayet iyi.
Ne olursa olsun ya. Bugün kazandığınızı bugün mü yiyeceksiniz? Biriktirin biraz evladım, bir ev alacak kadar bir şeyler. Yazık be, yazık. İşte sizin bu müsrifliğiniz yüzünden iki yakası bir araya gelmiyor bu memleketin.
Evet bulundu. İki telli de biraz uzak ama medya dünyasıyla iç içe.
Ali soluluğun sırası değil şimdi.
Aç kapıyı.
Açayım sahip. Buyurun.
İyi günler.
Hoş geldin Hacer Hanım.
Hoş bulduk ablacığım.
Ah canım, siz de mi buradasınız?
Kiralık ev arıyoruz çocuklara Hacer Hanım, aklında olsun.
Tabii ablacığım. Ah anam, o ne büyük dert.
Dinle şimdi, bilmediği yok bu kadının.
Bu zamanda bir göz odada olsa kendi evin olacak ablacığım. Vallahi bizim oralarda iki odalı gecekondular 50 milyon 60 milyon.
Duyuyor musunuz efendim?
Ben ne duyacağım evladım, sen duy, sen.
Tahta kafadan haber var mı Hacer Hanım?
Ah abla, resmen esir almış adamı. Dün teyzemle birlikte Şevket Beyler'deydik. Onlar anlatıyor. Kimseyle görüştürmüyormuş.
Ein, zwei, drei. Ein, zwei, drei. Tam açacaksın kollarını. Bak bana. Ein, zwei, drei.
Açıyorum Halis, görme artık o kadar kusurumu.
Bir ayda ipincecik yapacağım seni. Hemen evlenirsin.
Tövbe yarabbim.
Hadi. Ein, zwei, drei. Bak bana. Ein, zwei, drei. Devam et Ayşe yenge.
Duymadım oğlum.
Ein, zwei. Tam sallanma. Ein, zwei. Daha daha çabuk. Ein, zwei, drei. Ein, zwei.
Halis, Halis yavrum. Yorma Ayşe yengeni fazla. Yavaş yavaş.
Yorulacak biraz ama anneciğim.
Yok yok, yorulmuyorum abla.
Başka türlü zayıflayamaz ki. Sonra nasıl koca bulacağız Ayşe yengeye?
Tövbe.
Aa, o nasıl söz Halisciğim? Şimdi ne kocası? Baban duymasın bunu.
Günaydın Ulviye.
Ah, günaydın. Oo, tıraş mı oldun Davut?
Olduk, uzamış biraz.
Oo. Oh, mis gibi de kokuyor.
Ne güzel yapıyorsun kocanı öyle yumuşak yumuşak.
Saatler olsun enişte.
Sağ ol. Açın şu televizyonu da haberlere bakalım. Neler olmuş Irak'ta.
Ay,
Ne yapıyorsun siz orada yine?
Jimnastik babacığım. Öyle tatlı ki. Hadi Ayşe yenge. Ein, zwei, drei. Ein,
Sen de bunun her dediğini yapıyorsun be Ayşe.
Oyalanıyoruz enişte, zararı yok.
Ein, zwei.
Buyur Davutcuğum.
Ein, zwei.
Biz de bugün Abadi'yi berbere götüreceğiz.
Berbere mi? Bunu?
Ne var Ayşe yenge? Tıraş olacak. Bak baban nasıl oldu?
Halt! O nasıl söz Dumkov? Bu itle bir mi tutuyorsun beni ha? Patlatırım ben seni.
Aa, sakın sakın. Öyle demek istemedi Davutcuğum, yanlış anladın.
Enişte Allah aşkına ölümü gör. Ne olacak canım o kadarcık hayvanın tıraşından? Ben de kırpıveririm şurada.
Aa, yok canım yok, olmaz öyle koyun gibi.
Alışmış tabii köyde koyunları keçileri kırpmaya öyle kıllı kıllı.
Of be, 80 çekmişim cebirden, ne demek?
Bizimki ne demek? 86 çekmişim.
Müthiş. Hey çılgın, sen bu okulun süperi misin?
Öyle oluyor delikanlı. Görüyorum ki sen de hiç fena değilsin.
Çak o zaman. Babam görür beni bu akşam, çok sevinecek.
Ne oldu, ablanlar ev buldular mı?
Yok, belki bugün bulmuşlardır, arıyorlar hala.
Özlemişim seni.
Ben de. Çalış çalış.
Gelecek evladım.
Bu sene iş hayatına giriyorum ben de.
Baban da mı?
Bakalım. Hemen eve mi?
Ne yapalım?
Gezelim biraz.
Olabilir, biraz vaktim var.
Sizin vaktiniz hep birazdır zaten.
Hadi ağlama, nereye karar ver.
Sen de düşün.
Ben bir şey bulamıyorum.
Buluruz. Biraz gezelim.
Hadi, yavaş süreceksin ama bak Ali.
Hızlı mıyım?
Çok hızlısın hem de, korkuyorum.
Tamam.
Ay fenalık geldi vallahi.
Bana da geldi anne.
Bir tane şöyle istediğimiz gibi bir ev göremeyecek miyiz?
Vallahi baktıkça benim moralim daha çok bozuluyor.
Niye beğenmiyorsunuz kızım bizim evi? Boyatırız, ufak tefeğini yaptırırız, nesi var? Şu gördüklerimizin hepsinden 50 kere daha kullanışlı.
Anne, ben niye istemediğimizi söyleyeyim mi? Samimi ama.
Söyle bakayım.
Bak şimdi kızacaksın ama açıkçası yani...
Konuşuyoruz kızım, söyle.
Anne, ben sizin kiracınız olmak istemiyorum.
Ha anladım. Kiracımız mı oluyorsunuz oraya taşınınca?
E tabii anne, kira ödemeyecek miyiz size?
Ödeseniz bile orası sizin eviniz sayılır kızım.
Yok anne yok, çok zor. Bak babamla Aydın hiç geçinemiyorlar.
Siz bilirsiniz tabii.